Yukarıya doğru takıyoruz. Buradaki şey filtreden geçiyor. Amotosalen sıvısı burada kalıyor hocam.
Evet, şöyle biraz mesafeyi açalım da.
Buradaki amotosalen sıvısı buradaki filtrenin içerisinde kalıyor. Bu sıvı içerisinde kaldığı için de donöre, hastaya herhangi gidecek hastaya herhangi bir şey olmuyor. Geriye kalan plazma da burada filtreden geçiyorsunuz. 3 tane ayrı şey var. 3 ayrı torbaya bu şekilde hocam gönderiyoruz ve bunlar artık patojen inaktivasyonu olmuş plazmalarımız oluyor.
Kanalda aktarıyoruz. Yani normal 500 mililitre plazma aldık. Yoğun bakımdaki bir hastaya plazma ferezle plazmayı hazırladık. Plazma vereceğiz. Onu da buradan geçirdik.
Yani var ama normal plazma ve tromboz için SGK ödemesi şu an hocam Sağlık Bakanlığı'nda bekleniyor çıkması. Tüm Türkiye'de artık kullanılacak hocam ve tüm dünyada da şu an toplam 30 ülkede garanti kullanılıyor.
Bu peki ne kadar bu setin şu anda fiyatı?
Hocam 115 euro bir setin fiyatı, bize 10 tanesini hibe ettiler.
110.
Referans göstermek istiyorlar. Bu bakımdan ilk cihaz bu. Hani bu konuda.
Şimdi bir seti dünden itibaren yeni bir cihazı artık kullanmaya başladık. Bu cihazın adı plazmada patojen inaktivasyon cihazı. Bu Türkiye'de bildiğimiz kadarıyla ilk cihaz bu. Belki şu anda başka yerlerde alma hazırlığında, Türkiye'de ilk cihaz. Bu cihazın özelliği şu: biz Türkiye'de ilk plazma tedavisi COVID-19 hastalığında başlayan bir merkeziz. Burada aldığımız plazmaları hastalara tedavi amacıyla uyguladık, başka yerlere de gönderdik. Ama şimdiye kadar koruyucu anlamda plazma, profilaktik amaçlı plazma kullanamıyorduk. Sebebi plazmanın içerisindeki tüm patojenlerin inaktivasyonundan emin olmadığımız için. Şimdi artık bu cihazla beraber patojen inaktivasyonunu da yaptığımız için gereken zamanlarda profilaktik amaçla da plazma kullanılabilir. Bugün ilk uygulama başlandı. Bu plazmalar bizim kendi hastanemizde çalışan bir arkadaşımız COVID-19'u geçirdi, tümüyle iyileşti. Bu arkadaşımızın verdiği plazmadan Üçü de aynı arkadaşımızdan alınan plazmadan hazırlandı. AB pozitif bir kan grubuna sahip arkadaşımızdan alınan plazmadan 3 tane plazma tedavisi için plazma hazırlandı. Önce plazmalar alındı. Plazma ferez cihazımızda alındı. Bu yeni cihazımızda alınan plazma filtre edildi özel bir mekanizma ile. Bu filtrasyondan sonra plazmanın rengi daha berraklaştı. Daha parlak ve berrak hale geldi. Bu plazmanın rafine edildiğinin de bir göstergesi. Biz gözle de onu görebiliyoruz. Bu cihazı Paylaşma ve Dayanışma Platformu Derneği ilk plazma tedavisini Türkiye'de başlatmamız nedeniyle bize bağışladı. Tedavi farkı yok ama daha güvenli. Yani şöyle, bir önceki hazırladığımız plazmaları yoğun bakımdaki ağır hastalara gönül rahatlığıyla uygulamaya devam ediyoruz. Orada bir problem şimdiye kadar görmedik. Ama sağlıklı insanlara şimdiye kadar profilaktik amaçlı koruyucu, çünkü bunların plazmanın içerisinde pasif antikor var, koruyucu antikor var. Dolayısıyla pasif bağışıklık, pasif antikor demek yanlış olur. Koruyucu antikor var, pasif bağışıklık yapıyor hastada. Sağlam insanda da pasif bağışıklık yapabilir. Dolayısıyla böyle çok riskli alanlarda çalışanlara da bu cihazdan geçirilmiş plazma verilebilir. Numarayla.
Evet hocam.
Bütün plazmalarda böyle mi?
Bütün kan ve kan ürünlerinin hepsi hocam bu şekilde, sadece donör numarasıyla takip ediyor.
Kan grubu.
Evet hocam, o şekilde.
23 hastaya plazma vermiştik ve bu 23 hastadan takiplerimizde 22 hastanın iyileştiğini gördük. Dünyada immün plazma ile ilgili yeni çıkan yayınlarda Çin'deki ilk çıkan yayına benzer olarak %80 olarak iyileşme bildirilmekte. Bizim takip ettiğimiz hastalarda bu oran daha da yüksek görünmekte. Bu cihaz da bizim hazırladığımız immün plazmaların içerisindeki virüsleri, bakterileri, parazitleri, prionları, yani bizim verdiğimiz hastaya zararı olacak bütün zararlı maddeleri Elimine eden bir cihaz. Özellikle Covid-19 hastalarında bu cihazı kullanmamızın sebebi eğer bu dönörümüzde, yani sağlıklı olarak kabul ettiğimiz dönörümüzde çok az dahi olsa Covid-19 enfeksiyonu virüsü varsa onu da tamamen ortadan kaldırmak için kullanıyoruz. Ki bu teknolojinin gelmesinde en büyük desteği olan rektörümüz Sayın Ahmet Kızılay hocamız ve Ali Beytur hocamız, başhekimimiz. Onlar yani en önemli, yani en çok rolü oynadılar. Yani Malatya'da Turgut Özal Tıp Merkezi yine plazma konusunda önde gitmeye devam ediyor. Çok orijinal. Yani sizin hocam ilk bahsettiğiniz bu plazmalar altın külçesi demiştiniz.
Şimdi tam o hakikaten altın sarısı rengine kavuşmuş.
Hocam bakar mısınız?
Ekibinize.
Yani söyledik mi?
İmmün PRP'yi onlar yazdılar.
Tamam. Tamam. Tamam hocam.
Güzel bir haber oldu.
Bunlar kemik iliği plazmaları. Evet, o immün plazma da <laughs> aynı şekilde çekmiyor.